Ve Bali'ye gelmiş bulunmaktayız. Türk pasaportlarına e-vize uyguluyor. Şimdi bakalım nasıl bir süreç bizi bekliyor. Şimdi birazdan onu da size göstereceğiz. Kişi başı otuz üç dolar ücreti var. Bunu burada kartla da ödeyebiliyorsunuz büyük ihtimalle. Nakit de ödeyebiliyorsunuz. Şimdi göreceğiz. Şöyle pasaporta bir tane damga vuruyorlar. Burada vizeyi aldığımıza dair otuz günlük bu vize. otuz üç dolar verdik bu vizeye. Bu arada biz transfer aldık Booking nokta com'dan. Ya bunun sebebi de burada taksi uygulamaları var ama bir tık zor olur diye direkt transferle şimdi otelimize geçeceğiz. Şimdi otele geldik. Bize böyle soğuk havlu ikramında bulundular ellerimizi silmemiz için. Bir de welcome drink verdiler. Pirinç tarlasında kalıyoruz. Şimdi yemek yemek için bir sipariş vereceğiz. Çünkü bayağı bir yorulduk, acıktık.
The next day.
Bali'de günümüze başladık. Şimdi taksi çağırdık. Grab diye bir uygulama var. Yani Uber'in uygulaması zaten. Ee, oradan taksi çağırdık. Taksi fiyatları da çok uygun. Yani motor kiralayacaktık ama trafik ters olduğu için bir tık korktuk açıkçası trafikten. Bir de çok hızlı sürüyorlar. Arabalar, motorlar birbirine karışmış durumda. Şimdi yemek söyledik. Tavuk yemeğini ama gerçekten çok güzelmiş. Tadına baktım. Şimdi böyle bir şey söyledi. Şu ne? Muz kızartması mı bu?
Valla bu şey karides ya da bir şey, o deniz mahsullerinden birinin kabuğunun galiba şeyi, pirinç patlağı gibi.
Karides mi?
Bakın. Bayağı güzel. Eti gonga benziyor. Yemek yediğimiz yerde yani böyle tapınak benzeri bir yer. Mekan oldukça turistik bir yerde olmasına rağmen ya hesap iki yüz elli dört bin tuttu. İki kişi yemek yedik. Onun dışında işte taze sıkılmış meyve suyu içtik.
Alas Arum diye bir havuzlu alan var burada. Oraya gidiyoruz. Böyle havuza girebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz bir yer. Şimdi Grab'den motor çağırdık bu sefer. Bugün de motor deneyeceğiz. Motorlar tek kişilik oluyor genelde. Buradan yaklaşık yirmi dakika gibi bir yolculuk yapacağız. Böyle telefondan zaten Uber gibi geldiğini görüyorsunuz. Şimdi geliyorlar.
Alas Harum ismindeki havuz, pirinç tarlası ve böyle farklı farklı bir sürü aktiviteyi yapabileceğiniz yere geldik. Bakalım göreceğiz nasıl bir deneyim olacak. Şimdi mekanın içerisine girdik. Yani gördüğümüz gibi zaten büyülendik ya. O kadar mükemmel bir yer ki ve buranın giriş fiyatı inanamayacaksınız. Sadece üç dört dolar civarında, elli bin Endonezya rupisi. O da yaklaşık üç dört dolar civarında yapıyor. Ve içerisi öyle hani kasıntı falan hiç öyle şey bir yer değil. Herkes gayet chill, yemeğini yiyor, takılıyor, içkisini içiyor ve eğleniyor.
İçeri girerken suyumuzu aldılar. Bir tane numara verdiler. Ee, şimdi gidip suyumu geri alacağım. Yani suyu bile çöpe atmıyorlar. Burada e, saklama dolapları var. Oraya koydular. İçeriye içecekle girmek yasak. Yani adamlar onu bile çöpe atmıyor. <laughs> Öyle düşünün. Bali'ye gelmişken buraya da uğramadan geçmeyin. Ubud merkezinde yer alan hediyelik eşya satan pazara geldik. Ee, buradan alacağız hediyelikleri büyük ihtimalle. Ee, burada şimdi pazarlık yapa yapa artık hello diyorlar, o kadar. Siz rahat rahat bakabiliyorsunuz. Buradan mı alsın? Sen bir yer seç, oradan alalım. Teyzeler ne yapıyor acaba? Oynuyorlar ya. <laughs> Uh, maybe this one.
Yeah.
One, two, three. Yeah, and this one. Oh, and this one, this one.
Okay. This one.
Yeah.
Okay, and magnet.
Hı hı.
Thank you. Yeah.
Just bu hangisini alalım?
Bence bir, ben iki tane alacağım.
Tamam, bir tane.
Ah, okay. Thank you.
Yeah.
Thank you. Thank you. Thank you.
Dayı siftahı bizle yaptığı için parayı aldı, böyle bütün dükkana vurmaya başladı falan. Biz de şaşırdık ne oluyor diye. Meğersem hani ilk müşterisi biz olduğumuz için öyle bir gelenekleri varmış.
Bali'de asla aç kalmazsınız bu arada. Tekrar tekrar söyleyelim. Avrupa yemeklerinden Kore yemeklerine, Japon mutfağına, Asya mutfağı zaten malum. Türk restoranı görmedik. Hiç denk gelmedik. Belki vardır da biz bilmiyoruz. Bu sokakta bir restoran, bir spa, bir hediyelik, bir dondurmacı. Böyle gidiyor. Biz dondurmacıya geldik. Burada böyle kokonatları kesiyorlar. Topu da otuz bin rupiymiş. Şimdi dondurmaları da gösterelim. Böyle bir e, kapta dondurma var. Külahta var ama hızlı eridiği için e, genelde bunu tercih edin dediler bize. E, bu da belki güzel olabilir. Bu da Hindistan cevizinde dondurma direkt. Bir de kokonat suyu söyledik böyle. Bunun fiyatı yirmi beş bin rupi. İçinde nane de var. Bunu alırken soğuk mu sıcak mı diye soruyorlar bu kokonatı. Bunu buz, buzdolabından getirdiler. Böyle de dondurma söyledik. Bunun üzerinde de kokonat parçaları var. Bunun fiyatı da topu otuz bin rupi. kırk liraya falan geliyor aşağı yukarı. Yine muazzam bir dondurma keyfinden sonra bugünü bitiriyoruz artık. Çünkü çok yorulduk. Ama yine çok güzel bir gün geçirdik. Alas Harum'da bugün gerçekten çok eğlendik. Değişik bir deneyimdi. Artık sabah görüşmek üzere.
The next day.
Günaydın. Bugün bizim son tam günümüz aslında. Yarın dönüyoruz. Bugün de biraz size oteli gösterelim dedik.
Kaldığımız otel de bu şekilde. Buralarda böyle pirinç tarlaları var. Bu tarz böyle bungalov tarzı villalar var. Aynı zamanda da bu şekilde böyle bir havuzu var. Otelimizin odası bu şekilde böyle bungalov villa tarzında. Böyle oturma yeri var girişinde direkt. Onun dışında zaten oda böyle ufak bir oda, yani çok da fazla bir şey yok. Ama içerisinde klima, pervane falan var. Akşam çünkü biraz sıcak olabiliyor. Onun dışında böyle televizyonu var ama en güzel yeri zaten bunun banyosu. Açık havada duş alabiliyorsunuz. Üstü açık buranın. Onun dışında tuvalet de böyle aynı şekilde açık alanda. Üstü falan kapalı tabii ama böyle gökyüzüne karşı duş alabiliyorsunuz gerçekten. Muazzam ve keyifli bir yer. Şurada yılan vardı suyun içerisinde bir tane küçük yakaladılar. Yalnız az önce böyle yılanı bakarken sanki kedi görmüş gibi tepki veriyorlardı. <laughs> Buralarda o kadar normal ki herhalde. Türkiye'de olsa baltayla ezmişlerdi kafasını <laughs> direkt. Burada aldılar götürecekler şimdi başka bir yere.
Şimdi otelin kahvaltı tarafına doğru gidiyoruz. Kahvaltı açık büfe değil. Bir menü veriyorlar size. O menüden seçiyorsunuz. Kahvaltı dahil bizim konaklamamıza. Eğer yoksa kahvaltınız siz de e, ekletebiliyorsunuz zaten buradan. Şimdi size kahvaltıyı da göstereceğim. Böyle bir menü getiriyorlar. Buradan bir tane ana yemek, bir tane
بتانا سنيكرز، بتانا بسكوت فراولة.
taze meyve suyu, ekmek ve kahve seçebiliyorsunuz. Bu oda fiyatına dahil. Böyle bir tane meyve tabağı veriyorlar.
Do you have any allergy? No.
No.
Okay, I will repeat your order, yeah? One turnover, one the Panama, two papaya juices, and then two baguette bread, and two Americanos.
Yeah. Thank you. Böyle sipariş verdikten sonra sipariş bile tekrar ediyorlar. Çoğu yerde de gıda alerjinizin olup olmadığını soruyorlar. Meyve tabağını yiyeceğiz. Bu arada şu e, lime'ı şu ananasın üzerine sıkmak için getiriyorlar. Biz bilmiyorduk. Siz belki biliyorsunuzdur da biz bilmiyorduk. Böyle sıkıp o şekilde yiyorsunuz. Böyle ekmek getiriyorlar. Kahveyle papaya suyumuzu da getirdiler. Şimdi bunu muz kabuğunda getiriyorlar böyle. Tereyağı bu. Bu da reçel gibi bir şey. Bunlar da sıcak baget ekmekleri. Ekmek çeşitlerini de seçebiliyorsunuz bu arada.
Şimdi biraz da oteli gezdireyim size. Burada böyle ısıtmalı bir havuz var. Burası sessiz bir alan diye geçiyor ve havuzun suyu gerçekten inanılmazdı. Yine birazcık daha ileriye gittiğimizde şuradaki yerde spor salonu. Pirinç tarlasına bakarak sporunuzu yapabiliyorsunuz. Oteli biz çok beğendik. Aşırı aşırı beğendik oteli. <laughs> Şiddetle tavsiyedir. Kesinlikle işbirliği değildir. Kendi çabalarımızla Booking nokta com'dan bulduk. Şimdi tabii ki masaja geldik. Çünkü masaj gerçekten ucuz. Şimdi bir yer bulduk ama burası bir tık pahalı. Önerilen mekanlar arasındaydı burası da. Şimdi önceden rezervasyon yaptırdık. Bir tık kalabalık yer olmayabilir böyle ünlü mekanlarda. Bayağı bir turist de var. Bakalım buradaki masaj deneyimi nasıl olacak. Vallahi her gittiğimizi çok beğendik. Her gün masaj yaptırabilirsiniz. Çünkü Türkiye'de yaklaşık bin bin beş yüz lira falan masaj fiyatları. Burada iki yüz üç yüz liraya masaj yaptırabiliyorsunuz. Thank you. Odanın içi de böyle. Bayağı güzel. Önce burada ayak masajı yapacakmış. Ee, daha sonra full body masaja geçecek. Buraya kafanızı koyuyorsunuz. Kafanızı koyduğunuzda da güzel bir görüntü olması için çiçek koymuşlar yere. Ya burası gerçekten çok güzel. Ya buraya herhalde gittiğimiz mekanlardan en çok burayı beğendim. Yine açık banyo tabii ki.
Ve iki tane var o detay. <laughs>
Evet, kapalı olduğu için, yani çift masajı olduğu için iki tane duş var. Onu da düşünmüşler, tek değil. Aşık oluyorum Bali'ye. Bu geldiğimiz yeri bu arada Emre Durmuş'un paylaşmış olduğu listeden aldık. Ee, burada yağları da bu şekilde seçebiliyorsunuz. Masaj yağlarını. Ee, daha önceki yerlerde seçtirmemişlerdi gittiğimiz. Bunlar bir de taş ya. <laughs> Şunlar da taş. Gerçekten çok güzel. Acayip beğendik burayı. En çok beğendiğimiz yer burası oldu. Şiddetle tavsiyedir. Şimdi masajdan sonra böyle bir çay ikram ettiler. Şimdi yemekleri söyledik. Şöyle bir soto ayam diye geçiyor bu. Bu e, tavuklu bir çorba. Da böyle noodle tarzı bir şey. Cem'in yemeği de böyle. Fiyatlar uygun ya. Bunlar seksen doksan lira civarına geliyor. Yemekleri, masajı, her şeyi mükemmeldi. O yüzden şiddetle tavsiye ediyoruz. Şimdi Yoga Barn diye bir mekan var. Her saat başı yoga pratiği yapabiliyorsunuz. Şimdi oraya gideceğiz. İlk defa gideceğimiz için bir kırk beş dakika falan orada, önce orada olmamız gerekiyormuş. Ee, bir oraya da bakalım. Eğer giremezsek de size göstermiş oluruz nasıl bir deneyim olacağını. Şimdi Grab'ten tekrardan motor taksi çağırarak mekana gideceğiz.
Eğer yeniyseniz bu şekilde bir form doldurmanız gerekiyor. O yüzden bir tık erken gelebilirsiniz. Eğer buraya geleceksiniz. Yoga'dan çıktık. Bizce muazzamdı. Çok beğendik ya. Yemek yemeye gidiyoruz. Yoga bitti. Ee, yine tabii ki Grab'den çağırdık.
Anında çağırdık ve anında geldi.
Ve anında geliyor ya. Muhteşem bir şey gerçekten. Yakınlarda şoför var, hemen geliyor. Şimdi Soul Bite diye bir mekana geldik. Buraya oturacağız. Mekanları da genelde internetten buluyoruz. Böyle Google Maps'ten yorumlara göre arıyoruz. Mekandaki internet şifresi bile ben mutluyum. Yani Bali böyle bir yer.
The next day.
İlk defa bir ülkeden ayrıldığımız için bu kadar mutsuzuz. Papaya, Hindistan cevizi, karpuz, seni çok özleyeceğiz. Neyse bir daha geliriz umarım. Şimdi biz yine Singapur aktarmalı olarak İstanbul'a dönüyoruz. Ee, Singapur Havalimanı'nı bu sefer keşfedeceğiz. Bali'den ayrıldığım için çok üzülüyorum. Bu arada Bali hakkında kısa bir bilgi de vereyim. Bali Türkiye'den beş saat ileride. Para birimi rupi. Ee, yani genel olarak uygundu ama bir tık daha uygun bekliyorduk fiyatları. Tabii son kurlardan dolayı bu kadar artmış olabilir. Ama yine de Türkiye'ye göre uygun. Bazı yerlerde Türkiye ile aynı fiyat. Biz Bali'yi çok sevdik. Umarım bir daha yolumuz düşer. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.